Geri bak. Sağa, sola dön. Yerlerinize marş.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimenin mealinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Her nefis, her can ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Değerli kardeşlerim, yaşamış olduğumuz bu dünya hayatı hepimiz için fanidir, geçicidir. Rabbimizin bizler için tayin etmiş olduğu ömür sayılı günlerdir. Rabbim cümlemizi kulluğunda daim eylesin.
Amin.
Huzuruna imanla, Kur'an'la varabilmeyi nasip eylesin. Öncelikle kendisi için bir araya geldiğimiz merhum gazimiz ve cümle geçmişlerimize Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.
Amin.
Cenaze namazına iştirak etmekle hüsnü şehadette bulunmuş olduğunuz merhuma dünya ve ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi makbul eylesin. Cenaze namazında birinci tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senâük'le beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra salli barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını veya du- Fatiha'yı dua niyetiyle okuyor. Dördüncü tekbirden sonra selam verip namazımızı tamamlamış oluyoruz. Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hazır bulunan merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.